Arkadaşlar bugün yirmi beş Ocak, ben yanıldım. Okul talebeleri falan da çok yoğun. Çünkü bugün resmi tatil. iki bin on birdeki Arap Baharı'nın yıl dönümü. Dolayısıyla, e, bir milli gün gibi kutlanıyor. Resmi tatil ilan edilmiş. Dolayısıyla bugün Karnak Tapınağı çok, e, yoğun. Yoğun ziyaretçi alıyor. Yerli ziyaretçi. Mısır, Luxor'dayız. Karnak Temple, Karnak Tapınağı.
Evet, Karnak Tapınağı'ndan gördüğünüz gibi devasa Karnak Tapınağı. Yani bir tane tapınak değil, binlerce, aslında girişte de yazıyor Maabid, Maabidül Karnak. Yani mabed değil de maabid, çoğulu. Yani birçok tapınağın olduğu e, alan burası gittiğimiz. Yani en önemli tapınağı burası, Karnak Tapınağı.
Yeni Krallık, Antik dönemin başkenti.
Her, her gelen her gelen bir e, kral mutlaka buraya bir ekleme yapılıyor. Biz şimdi e, tapınağa girerken en yeni bölümden en eski bölüme doğru geçeceğiz. Yani ne kadar içeriye doğru girersek o kadar eski bölüme gidiyoruz. Ama
Dışarıdan içeriye doğru, e, krallar eklemeler, tapınaklar ekledikleri için tapınak değil de tapınaklar bölgesi olmuş oldu.
tapınağın ana eski bölgenin Tebes dediğimiz önümüzdeki Luxor bölgesinin.
Antik çağdan günümüze pek çok hadiseye, işte tanrıların ruhlar aleminde evliliğine, koç yolu'dan geçişlerine, e, ve de buranın bir eğitim kurumu oluşuna tanıklık etmiş. Ve de, e, liman kenti olduğu için Luxor, Nil Nehri tapınağın tam kıyısına kadar, yani şu, e, yapıların olduğu yere kadar Nil Nehri geliyormuş zaten ve gemilerle de ulaşım sağlanıyormuş.
Koçlar Amon-Ra tanrısını temsil edermiş. Tutankamon'un heykellerinden biri Sphinx aslında. Tapınaklar üçlü tanrıyı simgeliyor. Üç kapı. Amon-Ra, Nat ve Tislus tanrılarını üç girişi temsil ediyor. Tutankamon turistik açıdan meşhur edilmiş ama Mısır tarihinin en önemli kralı ikinci Ramses. Uzun bir dönem devrimler yapmış vesaire. Restorasyon her yerde.
Teşekkür ederim.
Oo,
Beğenmediysen gene çek.
çok görkemli gerçekten. Yani Efes Antik Kenti biraz zayıf kalır bence. Burası bir tapınak, tapınaklar dizisi. Ama yine bir kent görünümünde. Amon-Ra tanrısı ve eşini temsil eden e, Sphinx ama eşinin büstü başı yok. Dünyanın en büyük e, tapınakları kabul ediliyor. Sütunlar bakımından en zengin. yüz otuz dört sütun var ve de orijinal haliyle, renkleriyle, çizgileriyle kendini korumuş muazzam bir tapınak, tapınak sütunu. yüz otuz dört sütun ne demek? Şu renklerin diriliğine, canlılığına, kendini muhafaza etmesine, figürlere bakın.
En önemli simge olarak Nil'in anahtarı bütün kralların elinde. Nil çünkü hayatın kaynağı. Ee, kralların elinde de, bütün figürlerde de anahtar var. An diyorlar. A N H.
Amon'a, ikinci Ramses'in Amon'a e, adak olarak adadıkları görseller.
Krala esans ve çeşitli hediyeler. E şu renklerin canlılığına inanmak mümkün değil ama o kök boyalar çok güçlü kök boyalar. Pek ten temasında öldürücü bile olabilen boyalar var. Ve onlar yerleşince çıkmıyor demek ki. yüz otuz dört sütunlu bölge.
E, güneş e, güneş tanrısının güneş tanrısının buradaki e, yeryüzündeki bütün o ışınlarını hissetmeleri açısından, çünkü en üstüne bunun piramit gibi bir bölüm yaparlar, hatta altından yaparlar, güneş oraya vurduğunda yansıtma yapar sağa sola.
Dikili taşlar güneş tanrısı Amon-Ra için.
Ondan dolayı halkın burada bir tapınak olduğunu ve bir, o yüzden böyle uygunca böyle bir şekilde yapmıştır.
Minarelerin esin kaynağı aslında bu ibadethaneyi gösteren sütunlar.
Ve e, burada mesela hediyeler falan bütün o zamanki halk tarafından kurbanlıklar, adakların getirildiği alanlardan bir tanesi. Burada zaten e, e, Tutmosis'e ait, üçüncü Tutmosis ve Hatshepsut'a ait iki tane, Hatshepsut'ta iki tane burada normalde dikili taşı var.
Daha büyük
Ama Hatshepsut'un e, dikili...
Hatshepsut çok önemli. Bakacağız.
Bakın e, bu sol bu sol taraftaki heykel, şöyle buraya doğru gelirseniz göstermem açısından, e, şurada solda bir heykel var. Üçüncü Tutmosis'in e, heykellerinden bir tanesi. Mısır'da Mısır'da en çok savaşanlardan bir tanesi ve girdiği hiçbir savaşı kaybetmiyor. Önemli e, krallardan bir tanesi üçüncü Tutmosis. Ne, e, savaştığı bölge var. Bu e, Mısır ve çevresinde, özellikle güney taraftaki ve Filistin e, taraflarındaki birçok o zamanki halk, halklarla savaşıyor.
Hatmesis'in, Tutmosis'in on yedi savaşını simgeliyormuş bu figürler.
Şöyle ileriye doğru, sağa doğru girelim. E, delalet ediyor yani. E, bunların önemli tanrılarından bir tanesi simgeleri var.
Yıldızlar gökyüzü tanrısını simgeliyor. Kutsal oda, daracık, küçücük, yüksek,
Gene sunakları görebiliyorsunuz.
bu dikili taşların çıkarıldığı, üretildiği yerlerdeki özel taşlardan, devasa taşlardan oluşturulmuş kutsal oda.
Amon-Ra'ya sunakların bölümleri var. Bu arada buradaki bu bölümü e, Büyük İskender'in kardeşi Büyük İskender'in kardeşi burayı ayakta e, tutmaya çalışıyor ve burayı restore ediyor falan. Bu bölgeye artık halk giremiyor. Halkın ibadet ettiği yerler arka taraflarda. Şimdi biraz sonra oraya doğru gideceğiz.
Avam tabaka dinlerde de ayrılıyor.
Bu e, sağ taraftaki sunaklarda Tutmosis'in e,
Evet, yine Amon, yani Amon-Ra.
şimdi e, sağ taraftan giriyoruz.
Mot gökyüzü tanrısıydı. Amon-Ra malum bulmacalarda bile var, güneş tanrısı.
O antik dönemde kutsal saydıkları böcek var bir tane.
Hatshepsut'a ait dikili taş.
Bizdeki Anadolu'da buna bok böceği derler. Bu e, tarlalarda olur. O bok böceği. Yani bunu ne yapıyor bu? Kendi e, yumurtaları.
Hatshepsut Tutmosis'in kızı oluyor. İkinci Ramses'in torunu oluyor yanlış öğrenemediysem. Şu bölümde, sırf bu bölümde bin beş yüz heykel bulunmuş. bin beş yüz. Tapınağın sadece bir avlusundan bahsediyoruz.
Sağdaki alan e, bunların antik dönemindeki e, bu bir e, tanrı vardı. E, iyilikleri yazan e, yazan tanrılarından bir tanesi.
Tuhut, Tut, Tanrı bizdeki, bizim inancımızdaki kiramen katibin melekleri gibi.
Yok, sağ taraftaki ağacın içindeki e, bunların e, bu ikinci Ramses'in he, şey heykeli. Yani ikinci Ramses'in görseli var. Burnu uzun olan. Aynı zamanda buna Ebu'l Erdan diyorlar. Bu e, günümüzdeki e, şeylerdeki çiftçilere yardımcı olan e, martılara benzeyen bir e, tanrı olarak da biliniyor, bir kuş cinsi. Böyle bir e, görsel var. Şimdi burada e, serbest zaman verelim. Abi kaç dakika verelim? kırk dakika yeter mi?
Krallar ayin öncesi ya da evlilik töreni öncesi abdest ya da işte kutsama e, töreninin yapıldığı nokta. Bu orta sütun da e, Mısır'ın her yerinde görebileceğiniz satış, hediyelik eşya ve maskot olarak bir böcek. Bu böcek figürü hayatın kaynağı, hayatın devamının en zor şartlarda bile işte ne bileyim gübrenin içinde bile yumurtalarını yaparak tekrar yavrularını elde eden filan böyle bir hayatın sihirli kaynağı olarak görülüyor ve dikkat ederseniz turistler de burada tavaf ederek işte dileklerinin gerçekleşeceğine inanıyorlar. Yedi kez tavaf filan böyle. E, tavaf geleneği kutsal dinlerde de, e, batıl dinlerde de var olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Evet, Karnak Tapınağı'ndayız.
Sonradan üzerine sütuneti konu adında çalışmalar yapıyor. Buradaki sütunlardaki bütün görseller Tanrı'ya yakın olmak için o zamanki kralların adadıkları adaklar. Mesela şu karşıda gördüğünüz gibi yüz yılındaki alanda da gördüğünüz gibi Sans'tan.